Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bitkilerimi sabahtan kopartmıştım. Şu şekilde biraz kurumasını, yaralarının, berelerinin bekledim. Ve e, şimdi sizinle birlikte hem onların ekimini yapalım. Hem yani ben nasıl yapıyorum. Şimdi aslında böyle sıkışık yerlere ekmemem lazım. Çünkü daha sonrasında e, biliyorsunuz büyüdüğünde sıkıntı, fakat bende yer yok arkadaşlar. Bende yer olmadığı için böyle yani mecburi bir durum. Bir de e, diğer bitkiler, diğer bitkiler arkadaşlar e, yani bunların şunların nemini alıyor. Bunlar biraz daha kolay büyüyor. Biraz da o yüzden buralara ekivereyim dedim. Çok radikal bir kararla bunları koparttım. Yani yapmamam mı lazımdı bilemiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Şuraya da ekeyim. Bir de e, ayeniyumlar çok aşırı güneşi sevmiyorlar biliyorsunuz. Şöyle koyuvereyim bitkilerin altına doğru. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu bitkiler şu anda satışta değiller. Ee, bunlardan niyetim çoğaltmak. Allah izin verirse çoğaltmak gibi bir niyetim var. O yüzden bakın semper ne olmuş.
Şunun toprağı çok güzel değil. Bilemedim şimdi şunu koydum. Toprağı çok güzel olmayınca da sıkıntı. Şöyle olsun arkadaşlar. Şimdi kalan bunlar oldu. Bunları e, bu şekilde balkonun arka tarafına koyacağım. İşte şu kısımlardan bakayım. Köklenme olur mu? Ama e, şöyle köklenme oldu daha önce ama şey olmadı. E, ilerlemedi bitki. Yani ben mi beceremedim? Mevsimi mi değildi? Yoksa bilemiyorum yani. İlerleyemedi arkadaşlar. Şimdi bunları şuna koyayım. Bunları şuna koyayım. Şöyle tepesi aşağıya koyayım. Yukarı doğru olmasın. Yine de güneş görmesin. Şöyle. Şunlar yapra- ayeniyum yapraklardan olduğunu zannetmiyorum. Ama e, bazı ayeniyumları yapraklarından olduğunu söyleyen arkadaşlar vardı. Yine de ben şöyle koyu vereyim arkadaşlar. Bilemiyorum. Biliyorsunuz e, sukulent işini yıllardır deney yanıl yöntemiyle bakımını falan kendim keşfetmişim. E, çünkü daha önce YouTube'da bu konuyla alakalı o kadar bilgi kirliliği vardı ki asla kimse gerçeği söylemiyordu. Öyle deneye yanıla, deneye yanıla gerçeği bulduk. Neyse arkadaşlar, şu bitkileri buraya koydum. Ee, büyük ihtimalle gölgede büyüyecekler. Hiç önemli değil. Gölgede olmuş olmaları onların bir tık daha şansı. Ee, çünkü ayeniyumlar çok güneşi seven bitkiler değiller arkadaşlar. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Şu çok sıkışık oldu. Belki ilerleyen zamanlarda onun yerini değiştirebilirim. Bu arada şunlara da bakar mısınız arkadaşlar? Bakın pembe şöyle. Bu da onun aynısı.
Ee, biraz böyle çok güçsüzleş, güçsüzleşmişlerdi. Ben bu saksıyı ayırdığımda e, böyle biraz cana gelsinler diye hiç ellemedim. Bu bu tarafa doğru bakıyordu. Dedim hadi nereye bakarsan bak, yeter ki yaşa yani. Onu öyle bıraktım. Bakın şunun yaprakları da şöyle renkli renkli normalde. Çok suladığım için diye düşünüyorum. Renkleri açılmıştı. Böyle sulamayı azalttım arkadaşlar. Biraz renklerini alsınlar diye. Ondan sonra krom bu da. Variegate krom benim. E, kendi bitkilerimden. Böyle rengarenk bitkiler arkadaşlar. Şunlar da e, özel türlerin bütün elime geçen yapraklara attığım bir saksıydı. E, ama güzel büyüdü, gelişti. Sonra e, çok cansızdı, arka taraftaydı. Buraya koydum. Buraya koyunca daha bir güzelleşti. Böyle arkadaşlar. İleride sen bilirsin kargolarında gönderirim diye düşünüyorum. Şunun da siyon gibi böyle yavrulamasını bekliyorum ama nasıl olacak bilemedim şimdi. Bu da değişik bir tür arkadaşlar. Bakın şurasından ur oldu. Burasında ur oldu. Diğer yerlerimde olur mu olmaz mı bilemem. Tanıdığım bir bitki değil. Böyle Safiye Hanım'ın bana gönderdiği güzel bitkilerden. Bakın şu trompetta. Vehibe Hanım göndermişti bana trompettayı da. Şu da bana e, bunu da e, Albert Baynes, e, bunu da Vehibe Hanım göndermişti. Şunu e, Safiye Hanım'ın gönderdiklerinden buraya aldım bir tane. Nereye alayım, nereye alayım düşünüyorum. Yine bu da Safiye Hanım'ın bana gönderdiklerinden, şu ortası sarı verigate olan. Bu sene kış yaşamadığımız için bu böyle kaldı. Şunlar da arkadaşlar komşum biber fideliyordu. üç dört tane de bana verdi. Öyle ektim. Bakalım. Böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Böyle ayeniyumlarla, ayeniyumlarla olan bir günümüz. İnşallah büyürler, çoğalırlar. Ya şunu şuraya şuraya koydum. Çok böyle göz arkasına ama sularım onu orada ya. Neyse dursun arkadaşlar. Kuru toprakta şimdilik dursun. Ondan sonra e, şu bitkiler, şu bütün e, jelibonlarımı buraya topladım. Bu da kız kardeşimin. Büyüsün diye buraya koydum. İnşallah geldiği bir zamanda alır. Hoşça kalın.